Selam gençler. Bu videomuzda sizlerle birlikte ne açıyormuşuz? 3. seviye takdir küresi açıyoruz abi. Bildiğiniz üzere takdir sistemi değişti. Artık dönüm noktaları var. Böyle göstereyim profilden. İşte birinci dönüm noktası, ikinci dönüm noktası, üçüncü dönüm noktası. Ondan sonra dördüncü seviyeye falan geçiyorsunuz. Her <clears throat> dönüm noktasında da size abi şundan işte nerede o? Bunun gibi demişim. Şundan veriyor abi işte 3. seviye takdir küresi. Ne diyor? Anahtar parçacıkları ve şampiyon kristalleri içeren takdir sistemine özel bir küre. Bu abi yeni geldi. Yoktu bu. Kimsede de olduğunu sanmıyorum. Yani vardır da hani videosunu çeken olduğunu sanmıyorum. Bir daha abi videoya geçmeden önce bir duyuru yapayım. Yeni bir video serisine başladım. A'dan Z'ye orman diye abi. Bütün karakterlerle orman oynayacağım. Bu akşam büyük ihtimalle ilk video gelir. Bu seriye de başlıyorum abi. A'dan Z'ye kadar, gücüm yettiği kadar hepsini oynamaya çalışacağım. Yani olsun olmasın, dönsün dönemesin. Ortaya ne çıkarsa abi o şekilde atacağım videoları. Bu şekilde fazla uzatmadan şunu bir açalım. Bakalım ne çıkacak. Bu arada kayıtta sıkıntı var mı? Kayıtta sıkıntı yok. Tamam. Açıyoruz abi. Ne çıktı? İki anahtar parçacığı. Bir de bu ne abi? Bunun için miydi yani? Şu an kendimi kandırılmış gibi hissediyorum abi. Hani bunu biz bu kadardır bekliyoruz. Vere vere bunu mu verdin? Bunun üçüncüsü yok. Ben bunu açamıyorum. Hoş değil. Hiç hoş değil abi. Ben sevmedim bu işi. Ben mesela bunu açmak istiyorum. Benim şeyim yok. Turuncu özüm yok. Ben bunu açmak istiyorum. Ben Katarina'yı Challenger olduğum sene oynadım. Kostümü yok. Hero'nun hala. Bakın giriyoruz abi. Katarina. Evet. Evet. Bakalım. Yok. Hayır, onu geçtim. <clears throat> Etkinlikten de geçen şeyi aldım. Ne bu? Altın Katarina bir şey simgesi vardı. Onu da aldım. Renk paketi de var bu savaş ustasının. Ama Katarina'm yok. Katarina'm var pardon. Skinim yok. Neyse abi video bu kadar. Gördüğünüz gibi bir şey çıkmıyor. Öyle heveslenip çok yüksek beklentilerle açmayın. Üzülürsünüz. Bir şey çıkmıyor gördüğünüz gibi. Ben şu an hayal kırıklığına uğradım. Video bu kadar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler. Video serisi gelecek dediğim gibi. Abone olursanız, takipte kalırsanız siz de izlersiniz abi. Hoşunuza gidecek eminim. Editli şekilde atacağım. Hani canınız sıkılmaz izlerken. Bu kadar. <laughs> Görüşürüz.